Bana bak, vallahi da bakıyor. Ben de mi böyle giyinsem acaba?
Sen de bende durduğu gibi durmaz ki tokatçı ya. Hiç kendini kasma.
Saçmalama. Kırk yılda bir kadın baktı diye havalara girme hemen. Bana bak, yemin ediyorum kadının gözünün önünde bozarım seni.
Ne uzun konuştum be.
Vay, sıkıldıysan muhabbet orada devam et Pampişim.
Neyse, bu manyak Ayşe nerede?
Sorma ya. Şu üniversite öğrencilerinin zılgıt atabilmek için onları siparişini götürdü manyak.
Arkadaş bu nasıl bir satış politikası, gözünü seveyim ya. Ya kadın üşenmiyor, gidiyor müşteriyi evinde fırçalıyor. Vallahi batacağız Tekin.
Yani. Bak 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 bak. Bakıyor.
Baksın vallahi. Ben hemen dönmeyeyim de şımarmasın.
Vay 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 vay. Nereden biliyorsun sen bu numaraları Pampişim? Bu ne be?
Ha?
Çapkının el kitabı. Bunu mu okuyorsun? Kaldır şunu ortalıktan, kırk yılda bir kadının biri seni kesti, bunu görüp kaçacak.
Bence sen de oku tokatçı.
Sen var ya nasıl bir hasta oldun Pampişim.
E oğlum bakmıyor mu?
Vallahi bakıyor.
Ee.
Ben iyisi mi şunu edebi bilgi olarak bir okuyayım.
Oku aslanım, oku, oku.
Sen hiç yorulma hayatım, ben hallederim. Zaten gelsin hemen ayrılacağım ondan. Ay çünkü çok yoruldum. Hem senden hem de ondan. Hadi kapatıyorum, geldi.
Ne haber abi?
Ha Haşmet iyidir, hoş geldin.
Selam Matmazel.
Merhaba Haşmet.
Bak Haşmet, kısa kesmeyi severim bilirsin.
Sibel, ben ayrılmak istiyorum.
Ne?
Çok geriliyorum, kaldıramıyorum. Senin hayatın benim için çok fazla stres Sibel.
Sen kimsin, beni terk ediyorsun be?
Üzgünüm.
Çok pişman olacaksın ama. Pişman olacaksın.
Hem de köpekler gibi pişman olacaksın.
Aynen.
Kusura bakma. Hani karıştım ama erkek milleti değil mi? Hepsi haksızdır. Merhaba canım. Kafeme hoş geldin. Ben Ayşe.
Ben de Sibel.
Anlat bakayım. Ne yaptı sana bu angut?
Ne diyeyim?
Wow, nasıl koydu Haşmet'e postayı? Abla sert abla ha. Haşmet'ten de ayrıldı.